Şuraya alalım yukarı. Balın dengesiz olmasından dolayı bir tanesinin yarım birinin dolu olması balans yaptırıyor. Şimdi balımız bak Osman abi şöyle. Kapatmıyor. Komple kapanması lazım. Hepsi öyle. Bazılarında daha da az var. Az az çıkmış. Onun için şimdi balı ters çeviriyoruz. Bu tarafını süzdü. Diğer tarafını çeviriyoruz. Bak şimdi. Şöyle baktığın zaman burada pek bal kalmadı. Süzdü. Arka taraf ıslak. Ters çeviriyorum. Evet. Şimdi benim 3-5 tane arım var. Kovan olarak. Uzun zamandır yapıyorum. Her çıkan balı ellerimizle sıkıyorduk veya petekle yemeye çalışıyorduk. Petekle yendiği zaman petek israf oluyor. Çünkü bu çıkan peteği seneye de kullanıyoruz. Bozulmadığı için seneye de kullanıyoruz. Süzme bal daha tüketilmesi de kolay olduğu için ne yapabiliriz dedik. Bunu süzen makineler var. Fabrikasyon çalışıyorlar. O makine almayı düşündüm. Pahalı geldi bana. Çünkü az bir arı ve kovanım olduğu için kendi imkanlarımla nasıl yapabilirim dedim. Araştırdım. Elimde yayık vardı. Bu yayı balsavara çevirdik. İçine aparatlar yaptık.
Başarılı olduk. Bu senenin balını burada süzdük. Seneye bunu geliştirip içerideki ağaç çıtalarla yaptığımız için şu andaki işimiz görülüyor ama daha güzel, daha başarılı olmamız için önümüzdeki günlerde bunun paslanmaz çelikten olanı yapacağız. Hem dönmesi daha rahat, hem daha sağlıklı. Balans da bu kadar olmaz. İçindeki balans, biraz balans var. O zaman balans da yapmaz diye düşünüyoruz. Şu andaki geliştirdiğimiz bunlar. Bu sene, bu ay. Yani ben bir kovandan geçen sene aldığım balı bu sene 4 kovandan alamadım. Bunun sebebi Nisan Mayıs'a kadar havaların yağışlı geçmesi, hayvan kendini toparlayıp yavru atıp ya da kendini hazırlayamadı. Ondan sonraki aylarında çok kurak geçmesi, kurakta hayvanın çiçek bulamaması, bal bulamaması, sonuçta bal toplayamıyor hayvan olmadığı için. Bu seneki kurak geçmesine bağlıyoruz verimin düşük olmasını. Rahatladı.